İyi akşamlar arkadaşlar. TYT, AYT, KPSS, lise matematik yazılı soruları.
Artık ne varsa.
Biraz zor bir soru. Karmaşık sayılarda ilgili bir soru Muhammed. Böyle bir soruyu sormuş Alp Hoca'nın sorularından yine. Diyor ki bu denklemin köklerinden birisi aşağıdakilerden hangisidir? Ben yan tahtayı aldım yer rahat kullanayım diye. A, B, C, D ve E olmak üzere seçenekler bunlar. Şimdi Muhammed, ben bu sorunun çözümünde klasik yolla gidiyorum. Ne diyor bu sorunun çözümünü, nasıl bir yol izliyoruz? Şöyle. Ne dedik? x1,2'yi z1,2. Neydi? Eksi b. B dediğimiz şu katsayı değil mi Muhammed? Şimdi eksi b diyor. Şimdi eksi b dediğine göre Muhammed hangisini alacağız biz? Direkt sana sor. Eksi b deyince sen neyi anlayacaksın?
Neyi?
Şimdi bak şöyle. Bunun formülasyonu ax kare artı bx artı c eşittir 0 gibi bir denklem için x birinci kök virgül ikinci kök. Ne diyoruz? Eksi b artı kök delta, yani b kare eksi 4 çarpı a çarpı c bölü 2a diyoruz. Dolayısıyla bak buradaki eksi işareti, bak burada hepsi artı olmak üzere, hepsi artı olmak. Burada eksi b dediğimde b dediğim katsayı şunun tamamıdır Muhammed. Eksi eksi ne yapar burayı? Artı yapar. Yani formülasyondaki bu eksi b, bu katsayıdaki artı b'yi kullandık. Çünkü öğrencinin, yani bu işi öğrenci, hatta yani öğrencilik liseyi bitirmekte olan arkadaşlarım bile en çok ikinci derece denklemlerinde yaptıkları hata, işlem hatası buradan gelir. Burası yanıltır. Kökler toplamı, kökler çarpımı, hep mesela kökler toplamının formülü, burada kökler x1 artı x2 nedir kökler toplamı Muhammed? Eksi b bölü a'dır. Köklerin çarpımı nedir? Eksilik yok. Ne diyoruz? C bölü a'dır. Formülden gelen eksilik her zaman kafa karışıklığına neden olur. Ben onu da sana soruyu çözerken göstermişim. Kalıp bu. Bu kalıba göre formül söyleniyor. Şimdi yazalım. O zaman ne olur burası? Kök 5 i olur. Artı eksi, değil mi? İkinci derece iki tane kök bulmam lazım. Kök içerisinde b kare. Bunun karesi Muhammed. Bak bunun tamamının karesi. Bak dikkat et. Eksinin karesi artı. Değil mi? 5 kök 5'inki 5. 5 i kare.
Değil mi? 5i kare. Bunun karesi. Eksi 4 çarpı A çarpı C. A'nın katsayısı 1. C'mizin katsayısı bak bu 3i'nin tamamı. Eksi 3i benim burada C ifadem oluyor. Bölü 2A zaten 2. Tamam. Şimdi devam ettirelim. Eşittir. Şuraya. Ne dedik? Kök 5i buradan var. Şimdi şuraya dikkat edin. Artı eksi yine beraber kullanalım şöyle. 5i kare burası eksi 5 olur değil mi Muhammed? He? Eksi 5 olur. Devam ediyoruz. Şimdi eksi eksi burası ne oldu? Artı oldu. 4 kere 3 12 oldu. 12i bölü 2. Aslında 2'yi taksim edip her seferinde taşımayabilirim ama bölü ikisi de dursun buraya. Şunu da şu kadar uzatmaya gerek yok. Şimdi mesele bu ifade neye eşittir? Neye eşittir? Bunu da matematikte bir kural var. Hani şöyle vardır Muhammed. A artı B kök bir şey kök 2 bölü kök gibi böyle bir ifadeleri ayrılırken. Şimdi şöyle yani ne demek istediğimi şurada anlatacağım. Acaba bu bir tam kare ifade midir? O zaman birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ifadesi A artı B'yi yazarken ne diyoruz? A artı B'yi yazarken A kare artı B kare, birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Diyorum bak iki katı olan 2'yi bir parçalarsak burayı, yani 12i'yi şöyle düşünürsek katı olan buradan gelecek. O zaman burada 6i kaldı. 6i. 6i nereden gelebilir? 3i ile 2'nin çarpımından gelebilir mesela. Başka nereden gelebilir? 2 ile 3i'nin çarpımından veya böyle bir şeydir. 2 zaten katsayı olan 2 bunlar. Formülden gelen. 2 çarpı 3i'den gelebilir. 1 çarpı 6i'den gelebilir. 6 çarpı 1i'den gelebilir. Şimdi ama diğer katsayı diyor ki kareleri de diyor eksi 5 olacak. O zaman ben ikisine bakıyorum. Şimdi 3i artı 2'nin tam kare ifadesine bakalım Muhammed. Oluyor mu? Bakalım atıyor muyuz? Yapıyor biliyor muyuz? Nedir Muhammed? Burası 9i kare değil mi?
Evet.
I kare eksi 1 ne yaptı?
Eksi 9.
Eksi 9. İkincinin karesi 4.
4.
Eksi 9'dan 4 çıktı.
Eksi 5.
Verdi. Demek ki bu ifade alta mı yazayım peki? Alta yazalım. Şöyle. Kök 5i artı eksi 2 artı 3i, bunları komut edebiliyorum biliyorsun. Karesinin karekökü şeklinde yazılabiliyormuş. Bölü 2'miz de var. Hı? Evet. İşlemlerde bir hata yapmadıysak ne diyoruz? Bu karekök bunu kaldırır. Kendime yer açmak için bir yerleri silmem lazım Muhammed. Nereyi silelim? Şuradan mı silelim? Şuralardan. Buraları silsek bize ne gibi faydası olur? Ne oldu? Bir ses geldi, kesti mi? Heh, bazen boşu boşuna ders anlatmayalım. Videoyu durdurup da. Şimdi şurayı da kendime yer açmak üzere siliyorum. Evet. Şimdi Muhammed elimizde ne var? Bakalım. Bakalım. Hocam bu karekök gitti. Kök 5i burada var. Bir dakika. Eşittir. Kök 5i var. Artı eksi 2 artı 3i var. Bölü 2 var. Her iki kökü de yazacağım Muhammed. Nereye yazayım? Tamam. Şuraya yazabilirim. Bir dakika. Şimdi önce birini yazıyorum. Sonra birini seçenek. Şimdi artı 2'yi alırsam artı 2'yi 2'yi önce yazıyorum. Artı 2 artılı kökü önce yazdım bak şu anda. 2 artı i parantezinde artı 3 3. Burada da ne var? Kök 5 var. Artı kök 5 burası i bölü 2 yapar. Şimdi adamlar burayı tutar 2 ile sadeleştirirler. Burası 2 ile sadeleştirir. 1 artı 3 artı kök 5 i bölü 2 var burada. Diğer tarafı eksiyle olan alacağım. O zaman eksi 2 kafaya gelir değil mi burası? Eksi 2, eksi 2, eksi 3i. Bak eksi 2, eksi 3i kök 5 yine duruyor. O zaman burası önce kök 5'i yazarsam evet yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Kök 5 eksi 3 i derim bölü 2 derim. 2'ler sadeleşir. Burası eksi 1 olur. Artı kök 5 eksi 3 i bölü 2 gibi bir ifade olur. Bunların diyor köklerinden biri ben öbür tahtaya yazmıştım galiba. Bak bakalım Muhammed sen ne diyorsun? Hangisidir?
Şurada D şıkkı.
Şimdi A şıkkında ne var? A'da ne var? Artı 1 var. A kandırabilir. Evet. Değil mi? Şu ifade D şıkkı. Tamam mıyız Muhammed?
Tamamdır.
Belki anlatırken biraz biz takılarak anlattık. Konuşmamız biraz bugün bayağı 3. videomuz oluyor bu. Ama güzel bir soru. Acele etmiyorsun. Sorudan korkmuyorsun. Sadece sorunun esprisi şu. Hep köklü sayılara yaptığımız şuradaki ifadenin, şu ifadenin bir tam kare ifadeye eşit olduğunu öğrencinin yani %90'ı göremeyebilir. Buraya kadar getirir, buradan patlar. Acaba işlem hatası yaptım mı diye geri döner. Yazık olur soruya. Teşekkür ediyorum Muhammed. Çok sağ ol.